Günaydın herkese. Evet, bu hafta sonu ve diğer hafta sonu sokağa çıkma yasağı geldi. Biz aslında 27 Haziran'da neredeydik? İstanbul'daydık. İstanbul'da neler yapacağız? İstanbul'da vajinal ip askı yapacağız, genital beyazlatma yapacağız, ozon tedavisi yapacağız, normal kadın doğum muayenesi yapacağız. İsteyen olursa homeopatik tedavi yapacağız. Homeopati biliyorsunuz, ruhsal iyileşme, fiziksel iyileşme. Kronik mantar tedavisi yapacağız, kronik enfeksiyon tedavisi yapacağız, miyom muayenesi, gerekirse tedavisi, bunları konuşacağız. Genital estetikle ilgili konuşacağız. Başka normal bütün kadınların bütün sorunları, menopoz şikayetlerini konuşacağız, menopoz muayenesi yapacağız. Yani her şeyi yapacağız İstanbul'da. Fakat 27 Haziran'da gelemiyoruz. Neden? Sokağa çıkma yasağı. Evet, tamamıyla bir sokağa çıkma yasağı yok ama bize yetmiyor bir yarım gün. Dolayısıyla bir bütün gün ihtiyacımız var. Dolayısıyla randevu alan 27 Haziran'a randevu alan bütün hastalarımızı tek tek arayacağız ve 4 Temmuz'a alacağız. Gene cumartesi sadece bir hafta ötelemiş olacağız. O da hem fonksiyonel çalışmamız, tam fonksiyonlu çalışmamız, hem de herkese tam yeteri kadar vakit ayırabilmemiz için dediğim gibi bizim tam güne ihtiyacımız var. Dolayısıyla 4 Temmuz'da olacağız. Sizleri tek tek arayacağız. Telaş yapmayın, sıkıntı yapmayın, kendinizi zora sokmayın. Her şey güzel olur, her şey yolunda gider. Yeter ki biz sosyal mesafemize dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.